Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis-sabri ve's-salah. İlahel alemin, haseten şehidimiz Şehit Jandarma Uzman Çavuş Muammer Faruk Salgar'ın da ruhlarına hediye eyledik, sen ulaştır ya Rabbim. Rahmetinle muamele eyle ya Rabbim.
Hop. Hop. Böyle koy. Tabii oraya koy. Aferin. Böyle yapalım. Bak şöyle koyalım. Böyle burada kalsın mı böyle? Güzel oldu mu?
Güzel oldu.
Evet, bugün burada e, Babalar Günü münasebetiyle e, şehitliğimizi e, ziyaret ettik. Tabii burada yatan e, şu adamız kiminin evladı, kiminin babası. Allah onlardan razı olsun. E, Babalar Günü'nün kutlanması gereken yerdeyiz. Tabii biz bu Babalar Günü'nü e, kendi evimizde, evladımızla, şehrimizde, ülkemizde güle oynaya çok rahatlıkla kutlayabiliyorsak, buradaki şehitlerimizin e, ve Türkiye'mizin dört bir tarafında yatan şehitlerimizin e, sayesinde e, onlara borçluyuz. Hepsinden Allah razı olsun. Hepsini buradan saygıyla, rahmetle anıyoruz.
Merhaba, buyurun.
Buyur hocam. Sen geç.
Baba sen geç.
Sen geç.
Hoş geldiniz. Şöyle alalım ben biraz da ayağınıza takabilirsiniz hocam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Gençlik Spor İl Müdürü geldiğinizde dolayı teşekkür ederim. Allah sizlerden razı olsun. Cenab-ı Allah sizlere esirgesin. Sizlerden razı olsun.
Biz senin emrindeyiz. Sen ne zaman istersen biz aile olarak da
Ricam olur. Allah sizden razı olsun. Bu gelmeniz, bu gelmeniz dünya malını değeri var.
kurum olarak da emrindeyiz. Başın sıkışır, bir problem olur, bir sıkıntı olur.
Ya, yok sağ olun. Sağ olun.
Biz sonuçta
Allah peygamber herhangi bir şeyim yok.
Şu günden biraz düzelsin müdürüm, getireceğim babam inşallah, Allah nasip ederse.
inşallah hakikaten biz şeref duyarız.
Ya bir gün otur, oturup bir çayını içerim hocam.
Şeref duyarız.
Ya bir çayınızı içerim inşallah gelir yegenlerin bir çayını içerim.
Şeref duyarız. İnşallah bizim orada sizle.
Bugün burada bizi ziyaret eden e, Gençlik Merkezi Müdürümüz ve yanındaki ekibine çok teşekkür ederiz. Ayaklarına sağlık, babamı yalnız bırakmadıkları için bu güzel günde. Kardeşimin ismi çok güzel bir e, spor merkezinde anılıyor. Her zaman da e, kapıları bize her daim açık, bizlerin de onlara açık. Allah razı olsun, ayaklarına sağlık. Çok teşekkür ederiz.